Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Bambam. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyorum. Tek savaş yapacağım arkadaşlar. Zaten bu Clash Royale gelsin mi gibi bir video olsun istiyorum. Yani gelirse sevinir misiniz yoksa istemez misiniz Clash Royale falan otur. Bu arada bilgisayarda da recorder'ım yükleniyor arkadaşlar. Yani bilgisayardan da videolar gelecek en yakın zamanda. Nedense 8. arenadayım. 8. seviyeyim ama efsanevim yok. Çıkmıyor arkadaşlar. Bir kere süper büyülü sandık düşürdüm. Kaç kere büyülü sandık açtım ama çıkmıyor arkadaşlar yani. Kaçınılmazdı zaten o kuleyi almam. Alacak o kuleyi zaten. Kardeş ne yapıyorsun? Al hadi, zaten alacaksın. Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bir de taç sandığını açayım. Ondan sonra da bitiriyorum.
Hiçbir şey çıkmadı. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.